Ayrılma yapıyorum o zaman kayıt açıyorsam bir sağdan.
Hmm.
Yap bakayım.
Açık mı kayıt?
Açık.
Dur. Kanka ben de soluna geleyim bari.
Kanka sen gel soluma ayrılma yap. Ben e, şeyi Ali Berk'e F ikiden çektim amına koyayım. Ayrılma deyince ben üstümden çıkacak zannediyorum.
Ha yok.
Yok mu? Tamam sen beni kokpitten çek.
Tamam çekiyorum.
Kaç kaç şey?
Video mu çekiyorum?
Yo görev.
üç yüz elli iki, üç yüz elli üç, yirmi bir bin fit.
Ah, siktir.
Neyse canlar, size iyi oyunlar, ben gidiyorum. Valorant
Görüşürüz.
Görüşürüz.
giriyorum sonra. Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Gel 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 gel.
Denizde var ya şeye şeye çakacak.
Ama önümdekine çakabilirim.
Onu uğraşacak.
Kanka şu an her an üçe basıp şey yapabilirim.
Ha dogfight mod.
Geldim. Bir dakika.
Kanka sen bunları klavyede mi yapıyorsun Utku?
Yo. Şey var.
Onda da kol var.
Ayrılıyorum.
Ayrıl.
Bir dakika.
Acar oldu acar. Ananı sikeyim.
Ut- Utku daha güzel yaptı.